Bu bendeki nasıl bir cesaret? Kalbim mezar yeri, bitmiyor cinayetlerim. Nefretimi içime hapsettim ben. Tebrikler, her şeyi ellerinle mahvettin. Vuruldum 12'den tam isabet. Sarıldım kötü gecelere. Yazdım adını o soğuk mermere. Ne badireler atlattık da yaşadık her gün başka bir arbede. Yaptıklarına sabret sabret, yoruldum. Allah'ım ne olur beni affet affet. Yaşarım böyle zannetsem de yapamıyorum. Bir zamanlar kalbime koyduğumu kahret kahret. Kahret.